Merhaba, bugün senin için Arçelik'in ikinci çeyrek iki bin yirmi beş yatırımcı sunumunu e, biraz daha yakından inceliyoruz.
Evet.
Amacımız buradaki hani en kritik verileri, stratejik kararları, finansalları bir yatırımcı gözüyle süzelim, sana aktaralım istedik.
Aynen.
Yani gürültüyü atlayıp gerçekten ne önemli ona bakacağız.
Özellikle şeyi dikkatimi çekti. Türkiye hani stabil deniyor ama uluslararası, özellikle Avrupa tarafı zayıf. Bu tezatlık önemli.
Kesinlikle. Ve şeyi de hemen belirtelim, bu sunum T M S yirmi dokuza göre hazırlanmış, yani enflasyon muhasebesi var işin içinde.
Hı hı.
O yüzden reel değişimlere, yani enflasyondan arındırılmış rakamlara bakmak çok daha anlamlı olacak. Ee, sunumdaki ana soru da şu aslında, ciro reel olarak düşerken kâr marjları nasıl oluyor da iyileşiyor?
Evet, bu ilginç bir çelişki.
İşte bu çelişkiyi ve arkasındaki nedenleri biraz deşeceğiz. Tamamdır. O zaman finansallarla başlayalım. İlk bakışta reel bazda ciro yüz on bir nokta beş düşmüş, yüz yirmi bir nokta dört milyar T L'ye inmiş.
Evet, düşüş var.
Ama aynı zamanda düzeltilmiş FAVÖK marjı, yani bu faiz, vergi, amortisman öncesi karın düzeltilmiş hali bölü ciro, geçen yıla göre bir puan artmış, yüzde beş nokta dokuz olmuş. Bu nasıl oluyor?
Şimdi burada birkaç tane faktör var aslında. Birincisi, e, düşen ham madde fiyatları. Özellikle metal ve plastik maliyetleri gerilemiş. Bir de euro-dolar paritesi kısmen desteklemiş. Bunlar brüt karlılığı yukarı çekmiş, yüzde yirmi sekiz nokta dörde gelmiş.
Anladım, maliyet avantajı var.
Aynen. Bu olumlu tarafı. İkincisi, şirketin yeniden yapılandırma ve tasarruf adımları da var. Bunlar da marjları destekliyor tabii. Ama madalyonun diğer yüzünde e, artan giderler var. Özellikle Avrupa ve MENA operasyonları devralındı ya.
Evet, o büyük bir adımdı.
İşte oradan gelen personel ve pazarlama giderleri artmış. Ciro'da düşünce faaliyet giderleri, satışlar oranı fırlamış. yüzde yirmi yedi gibi bayağı yüksek bir seviyeye gelmiş. Bu da tabii karlılığı aşağı çeken bir unsur.
Yani bir yandan maliyet düşüyor, brüt kar artıyor ama diğer yandan operasyonel giderler de artıyor. Peki en alt satırda, net kârda durum ne? Orası pek iyi görünmüyor galiba.
Maalesef orada durum pek parlak değil. Geçen yıl aynı dönem on dokuz nokta sekiz milyar T L kar varmış. Bu çeyrekte iki nokta doksan beş milyar T L zarar açıklanmış.
Zarar mı? Ciddi bir fark.
Evet.
Burada yine şu T M S yirmi dokuz enflasyon muhasebesi ve özellikle net parasal pozisyon zararı dediğimiz şeyin, yani parasal varlıkların enflasyon karşısında erimesinin e, büyük etkisi var.
Anladım.
Yatırımcı olarak senin dikkat etmen gereken bir diğer konu da net borç. yüz kırk beş milyar T L'ye ulaşmış. Ve tabii buna bağlı olarak beş nokta seksen altı kat gibi yüksek bir seviyede.
Kaldıraç oranı.
Gerçi net parasal pozisyon etkisi hariç bakınca dört nokta elli kata düşüyor ama yine de borçluluk yüksek ve takip edilmeli.
Peki, bölgelere geçelim biraz. Türkiye stabil ama Avrupa zayıf demiştin. Büyüme tam olarak nereden geliyor?
Evet, bölgesel ayrışma çok net. Türkiye cironun yüzde otuz ikisini oluşturuyor. Hani talep stabil deniyor ama reel T L bazında satışlar aslında yüzde beş nokta dört düşmüş.
Aa, öyle mi?
Evet, beyaz eşyada pazar payı kazanılmış olması olumlu ama sunumda dezavantajlı ürün karması ve fiyatlama diye bir not var. Bu marjlar için bir risk demek.
Yani fiyat geçirmekte zorlanıyor olabilirler.
Aynen. Avrupa'ya ilirsek, Batı yüzde otuz iki, Doğu yüzde on dört pay. Orası en sıkıntılı bölge şu an. Pazar liderliği devam ediyor ama toparlanma yavaşlamış, pazar payı kaybı var. Özellikle Batı Avrupa'da ikinci çeyrekte ivme kaybı daha belirgin. Doğu Avrupa biraz daha dirençli sanki.
Ana pazarda sıkıntı var yani.
Fırsat ne orada?
Fırsat, işte bu yeniden yapılandırma adımlarıyla performansı iyileştirmek. Başka pek bir şey görünmüyor kısa vadede.
Peki Avrupa böyleyse büyüme nereden? Hangi bölgeler parlıyor?
Büyüme net bir şekilde Afrika ve Orta Doğu'dan geliyor. Ciro'nun yüzde sekizi buradan ama Euro bazında yüzde on sekiz artış var. Bu çok iyi bir rakam.
yüzde on sekiz evet, güçlü.
Özellikle Güney Afrika'daki Defy ve Mısır'daki Beko hacimsel olarak iyi büyümüş. Orta Doğu'daki Arçelik Hitachi işbirliği de hani oradaki jeopolitik risklere rağmen fena gitmiyor.
Fırsat, bu momentumu korumak o zaman. Kesinlikle. Asya Pasifik'e bakarsak orası biraz karışık. Euro bazında yüzde iki ciro düşüşü var. Çinli markaların rekabeti çok sert orada.
Hmm.
Ama Pakistan'daki Dowlance yüzde yirmi üç büyümüş, resmen yıldızlaşmış. Diğer yandan Bangladeş, Tayland gibi pazarlar zayıf. Şey ilginç, Bangladeş'te Singer markasıyla ciro düşerken pazar payı kazanmışlar. Bu da muhtemelen daha çok fiyata oynadıklarını gösteriyor.
Anladım. Rekabet ve zayıf pazarlar orada ana riskler, fırsatta Pakistan gibi güçlü yerlere odaklanmak anlaşılan.
Aynen öyle.
Peki şu şirketin sürekli bahsettiği yeniden yapılandırma, tasarruf, bunların somut etkisi ne olacak? Bir de iki bin yirmi beş hedefleriyle ilişkisi nedir?
Bu adımlar çok kritik, özellikle Avrupa'daki bu zayıf konjonktürde. Ofis pozisyonlarında bir optimizasyon var, yaklaşık iki bin rol azaltılıyor, bunun yüzde altmış altısı tamamlanmış bile. Buradan üç yılda yıllık yüz kırk milyon euro tasarruf bekleniyor.
Ciddi bir rakam.
Evet.
İngiltere ve Polonya'daki fabrika kapanışları tamamlandı, İtalya'daki süreç devam ediyor. Bunlar direkt karlılığı destekleyecek şeyler. Ham madde fiyatlarının düşmesi şu an için bir avantaj ama bunun ne kadar süreceği belli olmaz.
Doğru.
Şirket iki bin yirmi beş beklentilerini değiştirmedi bu arada. Türkiye'de yatay T L ciro bekliyorlar, uluslararası tarafta yerel para bazında yaklaşık yüzde on beş ciro artışı ve grup genelinde yüzde altı buçuk civarı düzeltilmiş FAVÖK marjı hedefliyorlar.
Bu hedeflere ulaşmak kolay mı peki?
İşte bu, büyük ölçüde yeniden yapılandırmanın ne kadar başarılı olacağına ve uluslararası pazarların, özellikle de Avrupa'nın durumuna bağlı. Verimlilik için yapay zeka falan teknoloji yatırımlarından da bahsediyorlar.
Anladım. Peki bütün bunları konuştuk. Senin için bu sunumdan çıkarılacak böyle en temel iki üç mesaj ne olurdu? Özetlesen.
Gösteriyor.
Tamam.
İkincisi, bölgesel ayrışma. Afrika ve Orta Doğu çok iyi gidiyor ama Avrupa'da ciddi bir zayıflık var. Bu ikisi birbirini ne kadar dengeler göreceğiz. Türkiye stabil dense de fiyatlama gücü bir soru işareti.
Evet, bu önemli.
Üçüncüsü ne? Üçüncüsü, uygulama kritik. Yeniden yapılandırma hedeflerine ulaşmak ve Avrupa'daki zorlukları yönetmek iki bin yirmi beş hedefleri için hayati önem taşıyor. Bir de tabii yüksek borçluluğu unutmamak lazım, o da takip edilmeli.
Çok net. O zaman son bir düşünceyle bitirelim. Şirket hani Avrupa gibi geleneksel büyük pazarlarında talep bu kadar zayıfken maliyet kesmeye, yeniden yapılanmaya bu kadar abanıyor ya. Bu durum sence Arçelik'i bu olgun pazarlardaki organik büyüme potansiyeline olan inancından çok, operasyonel verimliliğe ve Afrika, Asya gibi daha yeni ama belki daha riskli ama yüksek büyüme vaat eden bölgelere ne ölçüde yaslandığına dair bir sinyal veriyor olabilir mi? Yani bir strateji kayması mı var acaba? Ne dersin?